Üç isim, üç şehir. Kudüs, Endülüs, İstanbul. Mescid-i Aksa, Kudüs ve Ayasofya. Bunlar şehir veya beton isimler olabilir. Minare ismi olabilir. Bizim için öyle değil. Kudüs'te, Endülüs'te, Ayasofya'da ayaklarımıza vurulmuş prangalar. Ümmetimizin 1400 senelik tarihi içerisinde üç büyük kaybettiğimiz kalenin adıdır bunlar. Kudüs kurtulduğu gün imanımız şahlanacak. Endülüs'e inşallah geri döndüğümüz gün yeniden tarık olacağız. Ayasofya açılmayacak. Biz göklere yükseleceğiz o gün. Açıldı diye sevindiğimiz zaman. Kim Ayasofya'nın yanındaysa, Endelüs derdiyle yaşıyorsa, Kudüs'te yüreği vuruyorsa, o mümindir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.